Kanal A ve Radyo A'dan iyi akşamlar. yirmi üç Aralık Pazartesi günü gündemde öne çıkan gelişmelerle ana haber bülteniyle karşınızdayız. Görme engelli Namık Tuncel artan trafik kazaları ve engelli oranlarına dikkat çekmek için Manisa'dan Ankara'ya kadar pedal çevirerek geldi. Tuncel on iki günlük yolculuğunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde noktaladı.
Ne buz kesen hava ne de engeli set vuramadı ona.
Trafikte bir kere ölünür ama engelli olursanız trafik kazalarında ebedi ölüyorsunuz. Her gün ölüyorsunuz. Çok şey kaybediyorsunuz.
bin dokuz yüz doksan yılında alkollü bir sürücünün sebep olduğu trafik kazasında iki gözünü birden kaybeden Namık Tuncel, trafik kazalarına dikkat çekebilmek için düştü yollara.
Trafikteki iki bin iki ve iki bin on iki senesindeki rakamlar dört yüz binden bir milyon iki yüz doksan altı bine çıkmış.
Tuncel, özel yapım iki kişilik bisikleti ve refakatçisiyle Manisa'dan Ankara'ya kadar pedal çevirdi.
Ben Manisa'dan buraya kadar e, İzmir üzerinden e, Çanakkale, Bursa, Eskişehir'den doğru Ankara'ya geldik. Dün e, buraya geldik. E, yorulduk. Çok farklı şeylerle karşılaştık. E, emniyetteki, teşkilattaki arkadaşların desteklerinden beraber birçok yolumuz e, ağır olmasına rağmen, çamurlu, karlı olmasına rağmen buraya kadar geldik.
on iki günlük yolculukta hava şartları nedeniyle zaman zaman zorlansalar da pes etmeyi aklının ucundan bile geçirmedi.
Tabii ki şartlar, zorluklar, e, Eskişehir bölümü bölgesindeki olan e, hava iklimi çok değişmesi, rüzgardan çok etkilendik. Gidemediğimiz yerler oldu, buz tuttuğumuz yerler oldu. Bayırlara çıkarken, tırmanırken de orada çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Yolumuza devam etmeden işte kendimize dikkat etmemiz için emniyetteki arkadaşların e, durup da bize su getirmesi, e, kazasız e, yolculuk yapmamız için de e, bize kalkıp da el ele vererek bakımını yaptılar bisikletinin. Vatandaş üşüyoruz bisikletin üstünde. Arabasından indiler, bizi çorba ısmarladılar.
Görme engelli olmasına rağmen eylemini bisikletle yapmasının nedenine gelince,
E, biz e, mümkün olursa evimizden bakkala kadar arabayla gidiyoruz. Halbuki yürüyerek de gidebiliriz veya bisikletle de çok rahat yapabiliriz. Hafta sonları, tatil günlerinde e, arabaya gerçekten ihtiyaç olmadığımız zamanlarda bisikletle beraber bu yolculuğu da yapabiliriz. Refakatçimle ben e, bin bir kilometre yol yapabiliyorsam dedim. E, sen engelsiz bir vatandaş olarak hayli hayli yaparsın. Evinden işe gidersin, evden işe gidersin. Trafik kurallarına uy yeter ki.
Ankara'da ilk adresi Emniyet Genel Müdürlüğü olan Tuncel, daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitti.
Devletin sunmuş olduğu birçok güzel programlar var, maddi destekler var ama yetersiz. Trafik kurallarına uyarak, hayatınızı koruyarak, etrafınızdaki insanlara koruyarak hayatınızı devam edin.